Ustam kolay gelsin.
Sağ ol canım benim.
Yorgunsun bugün.
Ne yapayım, havalar sıcak. Başımda da baret var. Yoruluyorum ya.
Çözümünü bulu- bulacağım ben sana.
Nasıl bulacaksın?
Baretimizle beraber.
Ne bu? Baret mi? Ne ama bunun ne farkı var?
Evet.
Taktım. He, ne olacak şimdi? Vay canına. Ne var oğlum bunun içinde?
Fan.
Fan mı?
Evet.
Vallahi beni hızlandırdı bu ha. Bak bak bak, hızlı çalışıyor bak. Oo. Nereden aldın bu fanı? Lan yerimde duramıyorum lan.
Yaptırdık. Yaptırdık.
Tutmayın beni.
Arkadaşlar teknolojide sıkıntı yoktur.
Harbiden güzelmiş ha. Of. Tamam bırak yeter.